Esnaf T V'den hepinize merhaba. ATATÜRK Caddesi ve Fevzi Çakmak Caddesi esnafımızı dolaşıyoruz.
İsmim Avni Aydın. kırk yedi yıldır esnaflık yapıyorum. Aşağı yukarı üç dört aydır işler tamamen durdu. Ekonomik krizden dolayı pek iç açıcı değil. Vallahi düzelir diye bekliyoruz ama pek düzeleceğe de benzemiyor. Gidişat öyle. Belediye mi yapar artık, Mali Bakanlığı mı yapar? Vergi dairesinin buraya gelmesi daha iç açıcı olur.
E, adım Hüseyin Koç. kırk seneden beri esnafım. Ben işimi seviyorum yani. Bana göre kolay. Ama bilmiyorum diğer branşlarda artık zor mu kolay mı? Valla ben umutluyum. Ben umutluyum.
Kudret Kanbay. altı yedi sene oldu burada. Bundan önce yirmi beş sene pazarcı esnaflığım var. Ya aldığını yüksek alıyorsun, satarken fiyat arttıramıyorsun. Yani biz esnaf olarak doğmuşuz. Bizim yaşam tarzımız yani bu. Gelecekle ilgili kanun, gelecek yok. Esnaf odası zaten gerekli çalışmaları yapıyor, takip ediyoruz. İlla ki güzel çalışmaları var. Belediye olarak sıkıntı var. Yani nasıl diyeyim, Büyükçekmece köy gibi bir yer oldu. Mesela bu, bu sokağa haftada bir kere çöpçü giriyor. Onun dışında yok. Sokak hayvanları sokakta, köpekler sokakta. İnsanlar rahat hareket edemiyor, gezemiyor. Ya yol trafiğe kapalı diyor ama çarşının içi otopark gibi. Giren çıkan belli değil. Esnaf malını dışarıdan sırtına taşırken keyfi keder camiye gelenler, oraya buraya gezmeye gelenler arabalarına girip çıkabiliyor içeri.
İsmail Sarıdoğan ben. Yaklaşık sekiz dokuz senedir buradayız. Şu sıralar esnaf olmak gerçekten çok zor. Çünkü maliyetler ve insanların alım gücü düştüğünden dolayı işler şu anda çok düşük ilerliyor. Ama inşallah iyi olacak. Hani maliyetler arttığı için fiyatlar tutarsız ilerliyor şu anda. Ee, yani eskiden yüz liraya mazot alıp hale giderken şu anda iki yüz liraya mazot alıp yine de hale gidip gelemediğimiz oluyor. Yani çünkü maliyetler artıyor. Bu dönemde esnaflığı eğer gerçekten bu işi severek, insanları severek yapmak e, isteyenler olursa tavsiye ederiz tabii ki. Fakat işlerin zor olduğunu da öğrenmeleri gerekiyor. Çarşı eskiden böyle değildi. Büyükçekmece Çarşısı, ben yirmi senedir buradayım. Amcamgil yirmi senedir burayı işletiyor. E, ben yedi sekiz senedir yanlarındayım. E, çarşı eskiden böyle değildi. Daha canlıydı. Yani çarşının canlanmasını istiyoruz.
Burada yaklaşık altı senedir, yedi senedir esnaflık yapıyoruz. Burayı da ben bir sene oldu açalı. Ve son zamanlarda bu pandemiden sonra dahi Büyükçekmece'de çok büyük bir sorunlarla karşılaştık. Çekmece'de dışarıdan insan gelmiyor.
E, genellikle Çekmece'nin halkı var. Çekmece'nin halkı olduğu için de bize e, bir faydası yok. Eskiden vergi dairesi vardı, ve postanemiz vardı, e, hastane vardı, devlet hastanesi vardı ve bunların hepsinin gitmesi bizi Büyükçekmece'de bayağı bir yıprattı. E, metrobüs gelecek dendi, e, yaklaşık beş senedir, altı senedir gelecek dendi ve hala gelmedi. Ya bunu talep ederiz tabii ki. Evet, Çekmece'nin biraz kalkınmasını isteriz. Çekmece'de bayağı bir e, eksikler var.
İsmim Ramazan Yardım. doksan ikiden beri kendi işimi yapıyorum, ayakkabı işi. Ee, insanların alım gücünden kaynaklanan bir olay. Ee, insanlar alırken e, şu an sıkıntı yaşıyorlar. Biz de satarken aynı sıkıntı yaşıyoruz. Biraz ben onlara bağlıyorum. Gençler pek sıcak bakmıyor bu işe. Çünkü onlar rahat iş arıyorlar. Yani sabah sekiz, akşam beş. Yani pek sıkıntıya gelemiyorlar. Ya şimdi şöyle, yani şu anki yapılan mesela e, zamlar ister istemez hepimizi etkileyecek. Yani bunlar e, ne bileyim geri, biraz geri alınabilir. Yani vatandaş olarak bundan hepimiz etki. Ben esnaf olarak etkileneceğim için vatandaş da bundan etkilenecek. E tabi bu ne olacak? İşlere yansıyacak. Ne olacak? Hepimiz de mağdur olacağız.
Mehmet Özfırat. Yaklaşık yirmi iki senedir Büyükçekmece'de esnaflık yapıyoruz. Zorlaştı, daha çok zorlaştı. Hayat pahalılığı, her şeye gelen zamlar, vergiler olsun, hepsi olsun, genelde hepsi yüksek. Aldığımızı yerine bırakamıyoruz yani hep. Toptancıdan alıyoruz, ikinci bir aldığımızda daha çok zam geliyor. Devlet bize bu kapanmada virüslerin zamanında hiç yardım etmedi yani. Desteklemedi. Ama vergilerimiz devamlı geldi. Büyükçekmece esnaflarından da şikayetçimiz var. Çünkü bu virüs zamanında hiç gelip gezmediler, bakmadılar. Demedi yani esnaf nasıl, ne olmuş, işiniz haliniz iyi mi, kötü mü, ne yapıyorsunuz? Yani burada vergi dairesi gitti. Bir sürü şimdi şey gidiyormuş, adliye de gidiyor. Bunların hepsi birbirinden sorumludur yani. Esnaf hiç düşünen yok. Öksüz evlat gibi duruyor ortada. Karamsarız. Hükümetin gidişatından gelen zamlardan, esnafı büyük belediyenin, esnaf esnaflar birliğinden, hepsinden de. E bakmıyorlar insanlara, bir gelin gezin ya. Ne yapıyor, ne ediyor, bu nasıl iş çeviriyor bu adam, iş yapıyor mu, yapamıyor mu? Biz hep ödemelerimiz geliyor. Bizim kendimizden kesik, mecbur ödemelerimizi yapıyoruz. İstersen yapma. Adam geliyor. Vergi gelmiş. Bir, bir gün geçtim hemen faiz işliyor vergileri. Bu kapandığımız zaman da hiçbir vergi ödememezlik yapmadık. Kendimiz kestik şeylerimizden buraya ödedik. Talebimiz esnafa Büyükçekmece yani. Ben bir tek ben kendim için konuşmuyorum. Bütün Büyükçekmece esnaf adına konuşuyorum. Yani buraya bir bu vergi dairesi gel, gitti, hiç kimse, bütün esnafları geziyorum diyeyim kardeşim, gidelim şu belediye yahut esnaflar birliğine gidip de konuşalım. Ne zaman gelecek, ne olacak bu es, bura caddenin hali.
Yani bütün esnafım. Hiç kimse gelmiyor. Kimseye anlatamıyorsun kendini.
Ben Sevim Çelik. doksan dörtten beri esnafım. Sadece şöyle bir zorluk var. Hani alım gücü milletin az. Zor, ondan zor. Pazarlık oluyor çok. Başka bir zorluk benim için yok. Şimdi vergi dairemiz buradan gitti. Onun gelmesini istiyoruz. P T T'miz onun gelmesini istiyoruz. Yollarda bir bakım istiyoruz. Yani gelen müşteri park edemediğim için gelemiyorum diyor, gidiyor. Ondan ben şikayetçiyim. Park yok. Yani park edecek yer yok müşterilerimize.
Merhaba, ben Zeliha Güler. Ya şöyle söyleyeyim, e, ilk açtığımızdan her sene geçen seneye göre daha kötüye gidiyoruz. Yani şu dönem ben bile önümü göremiyorum. E, gerçekten geçen gün eşimle konuştuk hatta. Yani kapatabilir, kapatabiliriz ki zaten şu civarda birçok esnaf kapattı dükkanını. Hani zorlanıyoruz, gerçekten kapatmamak için zorlanıyoruz ama Allah yardımcımız olsun diyelim, ne diyeyim. Buradaki belediyeden e, Hasan Akgün beyefendiden, başkanımızdan rica ediyorum. Yani Çekmece'ye biraz daha çarşıya özen vermesini istiyorum. E, esnaflık gerçekten Çekmece'de çok zor. Çekmece'nin içinde baktığınız zaman e, bir aktivite, bir canlılık hiçbir şey yok ve gittikçe artık Çekmece'nin çarşısı öldü diyebilirim.
İsmim Uğur Cantarım. Yani tabii esnaflığın sıkıntısı çok. Devletin getirdiği külfet, vergi külfeti. E, son dönemde ülkemizin yaşadığı ekonomik krizler. Tabii bunların hepsi biz küçük esnaflara büyük zararlar veriyor. E, müşterilerimizle hem e, fiyatsal hem kişisel sorunlar yaşamaya başladık. Artık işin boyutu değişmeye başladı. Oluşan fiyat yükselişlerini sanki bizler yapıyormuşuz gibi böyle bir algı oluşuyor. E, fakat malum kurdaki dengesizliklerin hepsi fiyatlara yansıyor. E, bir sıkıntımız bu aralar gerçekten büyük. E, olmadık. E, bu fiyatla artışları tabii bizi de endişe ettiriyor. Biz de satarken, müşteriye fiyat verirken bizler de artık utanıyoruz. Söylemeye çekiniyoruz. E, fiyat veremiyoruz artık. Çünkü biliyoruz ki bu malın geçmiş dönemdeki satış fiyatı bu değildi. E, ne oldu da bu kadar arttı? Bizler de anlayamadık bu işi. Bekliyoruz. E, kurda biraz düşüş oldu. Tabii e, düşüşün yükseği aslında hala ama e, geçmiş döneme bakarak tabii biraz düştü. Ama fiyatlarda hiçbir düşüş olmadı. Bunu da anlayamıyoruz.
Abi ben Kasaboğlu Et, Büyükçekmece Dildare Mahallesi'nde Merkez Camii'nin altında kasabız. Zamlardan dolayı, yani her şeyden dolayı sıkıntı var şu anda.
Ara elemanda da sıkıntı var. Yani şöyle bir şey, adam yani ya biz adam tatmin edemiyoruz ya adam tatmin olmuyor. Bir şekilde bir sıkıntı var yani. Sıkıntı devam ediyor. Postane gitti gelmedi. Vergi dairesi gitti gelmedi. Yani şu anda caddeyi gösterebiliriz. Yani bütün caddede şu anda sıkıntı var yani. Sıkıntı, ortak sıkıntısı yani bu.